Papağanlar sadece ötüşleriyle değil, zekalarıyla da büyüleyici canlılardır. Peki bu zeka ne kadar gelişmiş? Papağanlar problem çözebilir. Örneğin bir yiyeceğe ulaşmak için cisimleri kullanabilir ya da kilit açabilirler. Bu, yüksek bir bilişsel becerinin göstergesidir. Taklit yetenekleri hayranlık uyandırır. Sadece insan seslerini değil, telefon zili, kapı sesi gibi birçok farklı sesi de taklit edebilirler. Zamanla sahiplerini tanır ve duygusal bağ kurabilirler. Kimin seslendiğini, ne zaman ilgi göreceğini bilebilirler. Bu da sosyal zekalarının ne kadar gelişmiş olduğunu gösterir ve en önemlisi duygusal zekaları yüksektir. Sahiplerinin ruh halini hissedebilir, yalnız kaldıklarında depresyona girebilirler. Kısacası papağanlar sadece eğlenceli değil, aynı zamanda oldukça zeki hayvanlardır. Onlara zaman ayırdığınızda bu zekayı yakından gözlemlemeniz mümkündür.